Ukrayna'ya Bayraktar TB2 SİHA teslimatı. Foreign Policy'den dikkat çeken analiz. Türkiye'siz NATO olmaz. Mısır'dan yükselen ses İsveç'i fena panikletti. Apar topar Türkiye'ye açıklaması yaptılar. Gen soruyla sıkışan Yunan Dışişleri Bakanı Dendias, Türkiye'yi Kuzey Kore'ye benzetti. Altay tankına ASELSAN kalkanı. Dünyada sadece 3 ülke üretiyor. Kale Arge füze motoru ihracatına hazırlanıyor. Bakan Çavuşoğlu'ndan İsrail'e ve Pompeo'ya tepki. O bir yalancı. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Ukrayna İstihbarat Başkanlığı'nın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşıma göre Türkiye, 2 adet daha Bayraktar TB2 SİHA'yı teslim etti. Bu kapsamda İHA'ların Baykar tarafından Ukrayna'ya yardım için ücretsiz teslim edildiği aktarıldı. Ukrayna İstihbarat Başkanlığı şu açıklamayı yaptı. Bugün Ukrayna'nın büyük dost ve ortaklarından 2 adet daha Bayraktar TB2 insansız hava aracı teslim aldık. İşgalciye karşı savunmaya yardımcı olmak için onları ücretsiz olarak teslim ettiler. Baykar'a tavizsiz ve sürekli destekleri için son derece minnettarız dedi. Amerikan dergisi Foreign Policy'de dikkat çeken bir analiz yayınlandı. İsveç'in kendi kendini baltaladığını ifade eden Foreign Policy, asıl meselenin Amerika Birleşik Devletleri'nde bittiğini yazdı. ABD'nin Suriye'de terör örgütü PKK'ya verdiği desteğin Türkiye ile ipleri gerdiğini, bu durumun da güçlü bir NATO birleşimini engellediğine dikkat çekildi. Analizde PKK'nın Avrupa Birliği, ABD ve İsveç'te de terör örgütü listesinde olduğuna, ancak yine de İsveç'in PKK için bir sığınak olduğuna ve bu zamana kadar eylemlerinin İsveçli politikacılar tarafından desteklendiğinden bahsedildi. ABD'nin eylemlerine dikkat etmesi gerektiği söylenen analize, Türkiye'nin ulusal güvenliği İsveç'ten değil, ABD'nin Suriye'de yaptıklarından geçiyor denildi. Başta ABD olmak üzere batılı ülkelerde İsveç gibi PKK ile bağını sürdürdüğü için de Türkiye'nin tepkisi olduğuna dikkat çekildi. Haberde Suriye'nin kuzeyinde özerk bir bölge oluşturan PKK ile bağlantılı grupların Türkiye'nin güvenliğini tehdit ettiğini ilk söyleyen batılı ülkeler, bu da Ankara'nın bir kazanımı denildi. ABD'nin Suriye'de PKK'yı silahlandırıp finanse ettiğinden bahsedilen haberde, bu döneme kadar PKK'nın Türkiye'nin karşısında durmasında Amerika Birleşik Devletleri'nin büyük payı olduğuna dikkat çekildi. Ancak İsveç'in NATO için önemli olduğundan bahsedilen haberde, ABD'nin bu nedenle artık seçim yapmak zorunda olduğu söylendi. Analizde Washington, PYD ve YPG'ye verdiği desteği yeniden gözden geçirmeli ve Türkiye ile birlikte çalışmaya istekli olmalı denildi. Analizin devamında ise dikkat çeken bir noktaya parmak basılarak ne yazık ki Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'na yönelik kişisel bir antipati var. Bu durumda Türkiye ile ABD'nin stratejik çıkarları örtüşse bile Türkiye ile çalışmayı zorlaştırıyor denilerek hedefte Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın olduğuna dikkat çekildi. NATO'da tam bir güç için Türkiye'ye ihtiyaç olduğuna dikkat çekilen haberde NATO'nun Karadeniz'de güçlü olması için Türkiye'yi bir müttefik olarak tamamen kucaklamak gerekiyor denildi.
Mısır'daki El Ezher Kurumu'nun Hollanda ve İsveç ürünlerini boykot etme çağrısı İsveç'i panikletti. İsveç Başbakanı Kristersson, Mısır'daki El Ezher Kurumu'nun boykot çağrısı ile ilgili devlet televizyonu SVT'ye açıklama yaptı. Kristersson, boykot çağrısının İsveç'in birçok Müslüman ülkeye iyi olan ilişkilerini etkileyebileceğini belirterek, boykot çağrısı İsveç şirketleri için çok büyük riskler taşıyor. Ayrıca bu dünyanın farklı bölgelerinde ve birçok Müslüman ülkesiyle İsveç'in ilişkilerine olumsuz yansıyabilir ifadelerini kullandı. İsveç hükümeti Stockholm'de Kur'an-ı Kerim yakılmasını ifade özgürlüğü çerçevesinde değerlendirirken, İsveç Başbakanı'nın boykot çağrısına ilişkin düşünce ve ifade özgürlüğünün önemli olduğunu ancak diğer ülkelerin hassasiyetlerinin de anlaşılması gerektiğini söylemesi dikkat çekti. Kristersson toplumu sükunete de davet ederek, İsveç çok ciddi bir güvenlik politikası uyguluyor. NATO'ya hızlı şekilde girmek için Türkiye ile diyaloğa ihtiyacımız var, dedi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, ana muhalefet Syriza Partisi Başkanı Alexis Tsipras tarafından hükümet aleyhine verilen gensoru önergesinin görüşüldüğü meclis toplantısında çıktığı kürsüden yaptığı konuşmasında yine Türkiye'yi hedef aldı. Dendias konuşmasında Türkiye'yi ima ederek şunları dile getirdi. Vatanımız bir istikrar direği ve bir enerji merkezidir. Revizyonist güçler Kuzey Kore tarzı füze içeren tehditlere provokatif davranışlarını artırıyor ve Yunanistan'ın adaları silahsızlandırmadığı sürece adalar üzerinde hiçbir etkisinin olmadığını ileri sürüyor. Yunanistan propagandaya propagandayla cevap vermiyor. Bu demokratik dünyayı otoriterlikten ayırıyor. 19. yüzyılın savaş gambotları topçularının mantığı mazide kaldı. Yunanistan'da hükümetin ve toplumun algısı, Türkiye halkının büyük çoğunluğu bölgeye kalkınma ve refah getireceği için barış, istikrar ve işbirliği istiyor ve Yunanistan'ın aradığı da bu. Türk revizyonizmi daha geniş bir bölgenin dengesini alt üst etmeye çalışıyor. Dünya değişti, mahalleyi değiştirmeye çalışıyor. Temel ilkemiz uluslararası hukuk ve anlaşmazlıkların barışçıl çözümüdür. Bu ilke ve değerler politikasını seçtik. Sakinlik ve sağduyu gereklidir ifadelerini kullandı. Son olarak Bakan Nikos Dendias, hükümet aleyhine gensoru önergesinin görüşüldüğü meclis toplantısında ülkedeki siyasi güçlere hitaben dış politika konularında uzlaşı müktesebatının seçim öncesi dönemde bozulmaması mesajını gönderdi. ASELSAN sahip olduğu kabiliyetler ve geliştirdiği çözümlerle seri üretim sürecinde Altay tankına güç katacak. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın ana muharebe tankı ihtiyacının yurt içi geliştirme modeliyle karşılanma amacıyla yürütülen Altay Tankı projesinde bu yıl seri üretimin ilk tanklarının ortaya çıkması hedefleniyor. ASELSAN Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü Haluk Görgün, Altay Tankı'na yönelik yürüttükleri çalışmalarda gelinen duruma ilişkin şu bilgileri verdi. Sistemlerimizin birçoğu hazır, üretimi devam eden sistemlerimiz de var.
Bu da geçmişte yine Aselsan'a duyulan sorumlulukla çeşitli modernizasyon projelerinde farklı kapsamlarda verilen işlerin aslında bütünselliğinin oluşturduğu bir platform. Savunma Sanayi Başkanımız da açıkladı. Seri üretimin ilk teslimatları bu yıl içinde çok gecikmeden yapılacak ve biz hazırız. Artık platformlara baktığınızda platformların kendini göstermesini sağlayan üzerlerindeki hem elektronik hem yazılımsal faydalı yükler, bunların başarımları, etkin şekilde kullanılması ve platformları değerli kılıyor. Hangi platform olursa olsun bu platformların içindeki hem donanım hem yazılım bileşenlerini yerli ve milli olarak üretiyoruz. Karada, havada, denizde, denizin altında bunları teslim ediyoruz. Altay tankında da sorumluluklarımız çok büyük. Sorumluluklarımızı zamanında yerine getirmek üzere planladığımız çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Görgün, Aselsan'ın tanklara yönelik tank savar roket ve füzelerini platforma zarar vermeden durdurmak üzere geliştirdiği aktif koruma sistemlerine ilişkin soruya karşılık, Pulat halihazırda kullanılıyor. Akkor'da da çok güzel gelişmeler var, dedi. Akkor'da radar teknolojilerinde elde ettikleri birikimi kullandıklarını dile getiren Görgün, onun da seri üretimi devam ediyor. Akkor tipi ürünleri dünyada üretebilen dördüncü ülke yok. Önemli bir yetenek. Böyle düşünüldüğünde Altay tankıyla teslim edildikten sonra uluslararası ihracat potansiyeli de çok yüksek ürünlerimizden birisi olacak diye konuştu. Aselsan tarafından özgün olarak geliştirilen Akkor, Altay tankı için 360 derecelik tam koruma kalkanı oluşturacak. Akkor, yüksek teknolojili radar ile üzerine gelen roket veya tanksavar füzesini çok kısa sürede algılama kabiliyetine sahip olacak. Fiziksel imha mühimmatı üzerinde bulunan sensörler yardımıyla yaklaşan tanksavar tehdidine en yakın olduğu anda patlayarak etkisiz hale getirecek. Türkiye'nin uzun bir süredir Fransa'ya bağımlı olduğu turbojet füze motorları Kale grubuna bağlı Kale Ar-Ge şirketinin üstün gayretleri sonucunda milli imkanlarla geliştirildi. Özgün turbojet motorları ihracat yolculuğuna hazırlanıyorlar. Son ve atmaca füzelerine güç vermesi için Kale Ar-Ge tarafından geliştirilen Türkiye'nin ilk milli turbojet füze motoru KTJ 3200'ün seri üretim faaliyetleri ve teslimatları devam ediyor. Bu yıl içerisinde atmaca ve son füzeleriyle ilk atışlı testlerin gerçekleştirilmesi hedefleniyor. Öte yandan yalnızca bir yıl içerisinde geliştirilen KTJ 1750 turbojet füze motorunun ise Çakır seyir füzesiyle ilk test atışının her an gerçekleştirilebileceği biliniyor. Ayrıca Kale Ar-Ge daha yüksek itki kapasitesine sahip bir motoru da yine Arat projesi kapsamında geliştiriyor. Yurt içinde faaliyetlerini başarılı bir şekilde sürdüren Kale Ar-Ge, ihracata da hazırlanıyor. Kale Grubu Başkan Yardımcısı ve Teknik Bölüm Başkanı Osman Okyay tarafından konuyla ilgili yapılan açıklamada, dost ve müttefik NATO ülkeleri kendi seyir füzeleri için motor geliştirmemizi istediler ve anlaşmaları yapma aşamasındayız ifadelerine yer verildi. Anlaşmanın imzalanması durumunda Türkiye, yurt dışında turbojet füze motoru ihraç etme kabiliyetine sahip birkaç ülkeden birisi olacak. Bu alanda Fransız Safran şirketine olan bağımlılığın Kale Ar-Ge ile kırılması sayesinde füze geliştiricisi birçok batılı şirketin motor ihtiyacı için Türkiye'nin kapısını çalacağı değerlendiriliyor.
Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Cenin'de 9 kişinin şehit olduğu baskınla ilgili İsrail'e tepki göstererek İsrail hükümetinden bu tür saldırı ve provokasyonlardan vazgeçmesini istiyoruz dedi. Çavuşoğlu, Sırbistan Başbakan 1. Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Ivica Dačić'le düzenlediği ortak basın toplantısında konuştu. Çavuşoğlu, Cenin baskınında şehit olan 9 kişiye ilişkinde İsrail hükümetinden bu tür saldırı ve provokasyonlardan vazgeçmesini istiyoruz. Ölen kardeşlerimiz için başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum ifadelerini kullandı. Dışişleri Bakanlığı, İsrail askerlerinin işgal altındaki Batı Şeria'da bulunan Cenin mülteci kampına yaptığı baskına, Batı Şeria'da giderek daha da artan gerilimden ve artık neredeyse her gün yaşanan can kayıplarından derin endişe duyuyor ve sivillerin ölümlerine yol açan bu saldırıları şiddetle kınıyoruz ifadeleriyle tepki gösterdi. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada İsrail askerlerinin söz konusu kampa yaptığı baskında çok sayıda Filistinlinin hayatını kaybettiğinin üzüntüyle öğrenildiği belirtildi. Özellikle Batı Şeria'da giderek daha da artan gerilimden ve artık neredeyse her gün yaşanan can kayıplarından derin endişe duyuyor ve sivillerin ölümlerine yol açan bu saldırıları şiddetle kınıyoruz ifadelerinin kullanıldığı açıklamada bölgede gerilimin tırmandırılmasının önüne geçilmesi ve can kayıplarının önlenmesi için İsrail makamlarına gerekli önlemleri etkin şekilde almaları yönündeki çağrı yinelendi. Açıklamada, olaylarda hayatını kaybeden Filistinli kardeşlerimize Allah'tan rahmet, Filistin devleti ve halkına başsağlığı diliyoruz denildi. Mike Pompeo'nun kitabında bahsettiği konulara değinen Çavuşoğlu, Mike Pompeo bu kitabı sanırım başkanlık adaylığında ya da adaylığının kampanyasını başlatmak için yazmıştır. Bahsettiğiniz iddialarla ilgili gerçek dışı bilgiler var. Diplomatik bir dille söylüyorum. Siz buna yalan da diyebilirsiniz. Abartı ve çifte standart var dedi. Mevlüt Çavuşoğlu, İsveç'teki provokatif eylemlere ilişkin eylemlerin bir amacı İsveç'in NATO üyeliğini engelleme açıklamasında bulundu. Kur'an-ı Kerim yakılmasına ilişkin Çavuşoğlu, İsveç hükümeti bu alçak eyleme izin vererek bu suça ortak olmuştur. NATO'ya üye olmak istiyor mu, istemiyor mu? Karar vermesi lazım. Üyelik sürecine mayınlar döşüyor bu eylemler, dedi. Sırbistan Dışişleri Bakanı Dačić de, İsveç'te Kur'an-ı Kerim yakılmasına ilişkin Batı'nın bir parçası olan bir ülkede böyle bir olayın olmasına inanamıyorum. Bu büyük bir trajedi açıklamasında bulundu. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.